Şimdi konuşmasını yapmak üzere Sayın Halil Karahan'ı kürsüye davet ediyorum.
Evet, Sayın Hazirun nezdinde bütün yoldaşlara, bütün dostlara merhaba diyorum. Sırayla saymak ve bunu atlamak da bir kırılganlık yaratıyor. Saygıdeğer divan, çok değerli partili yol arkadaşlarım, yoldaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Salon, bugün bu etkinliğin bu seviyede böyle bir katılımla, böylesi nitelikli yapılması gerçekten çok kıymetli. Bu da gösteriyor ki Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum İlçe Örgütü emin ellerde. Değerli arkadaşlarım tecrübeleriyle ve buradaki düzenle, bir disiplinle bu süreci götürdükleri için kendilerine çok teşekkür ederim. Her birinizi yakından tanıyorsunuz. Ben yine kısa bir tanımayanlar için kısa bir özgeçmiş yapacağım. Ancak salonun tamamı çok kıymetli. Yalnız şurada bir 20 kişilik aşağı yukarı gençlik. Evet, sizlere selam olsun buradan. Sizlere siyasetin cazip tarafını anlatacağız. Ve siyasetin partimizi cazip hale getirmek için elimizden ne gelirse yapacağız gençler. Alanı sizlere açabildiğimiz kadar açacağız. Evet, ben 1967 Giresun doğumlu, asker bir babanın, ev hanım bir annenin oğluyum, en küçük oğluyum. 1973 yılında rahmetli babamızın görevi vesilesiyle Bodrum'a geldik. 50 yıl oldu. İşte Cumhuriyet Caddesi topraktı. Yaz aylarında yalın ayak gezilen bir Bodrum'dan bugünlere geldik. İşte Gümbet dolmuşları yaklaşık bir 50 dakikada gidiyordu. Trafik de yoktu. Tek şerit, stabildi. Turgut Reis yaklaşık 2 saat sürüyordu. İzmir 7 saatti. 3 tane molayla gidiliyordu. Evet, o günlerden bugünlere geldik. 1987 yılında o günkü Sosyal Demokrat Halkçı Parti, ismi Sosyal Demokrat Halkçı Parti olan partimize rahmetli Uğur Sert ve Muzaffer Tanrıkulu'nun önerileriyle üye oldum. Her iki büyüğümüz de aramızdan ayrıldı. Mekanları cennet olsun, ruhları şad olsun. Onlara da borcumuzdur. Kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Bir şekilde 87 yılı, 89 yılı yerel seçimler, Gençlik Kolu Başkanlığı. O dönem merkezdeki seçim 7200 seçmenle yapılan bir seçimdi. İşte Anavatan Partisi, Doğru Yol Partisi, çok küçük bir oranda Milliyetçi Hareket Partisi ve Sosyal Demokrat Halkçı Parti. O güne kadar da 1989 yılına kadar da biz yerelde hiç iktidar olmadık. İlk iktidarımız 1989 yılı. O dönemde de emek veren, koşturan, aramızdan ayrılan ilk Sosyal Demokrat belediyeciliği onunla kazandığımız Sayın Emin Anter'i saygı ve rahmetle anıyorum. Bir alışkanlığın, oy verme alışkanlığının gelişmesine çok büyük katkısı olmuştu. 94'ü yine onunla kaybettik, onun adaylığında 99'u tekrar kazandık. O süreç içerisinde yine partimiz içerisinde verilen her görevi yapma çabasındaydım. Devam eden süreçte askerlik süreci gittik, geldik. 2002 yılında sevgili eşim Meltem'le evlendik. Esnafım, çarşıda, Bodrum Çarşısı'nda esnaflık yaptım 25 sene. Şu an Yalıkavak'ta bir işletmemiz var. Çok gidip gelemesem de bütün iş yükü eşimde. İşletmemiz var, devam ediyoruz. 2009 yılı Konacık'ta, 2006 yılından bu yana Konacık'ta yaşıyorum. 2009 yılı gerçekten de siyasi hayatımda bir milat, bir dönüm noktası. 2009 yılı Konacık seçimlerinde partimiz, evet iyi dinleyin, %14 civarında oy aldı. Nerede kaldı? 4. parti oluyorduk. Nurten arkadaşım, kardeşim, bugün Mazhar burada herhalde. İlçe yöneticisiydiniz. O dönemde değil, sonraki süreci anlatıyorum. İşte o gerçekten de rencide edici, sarsıcı bir durum. Yakışmayan bir şey. Bir tarafta emekçi insanların yoğun yaşadığı bir yer ve partimizin %14'lerde anılması. O süreçte sağ olsun Ali Durmaz arkadaşımla, Fatma arkadaşımızla bir belde yönetimi oluşturduk. Ve birbirimize söz verdik. Mazhar iyi biliyor, Nurten Hanım iyi biliyor. Biz buradan, Fuat abi burada olsa o da iyi bilir. Biz burada birinci parti olacağız dedik. %14 oyu yapılacak olan ilk seçimlerde yukarılara taşıyıp ve AKP'nin cirit attığı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin örgütlenip yürüdüğü bir yerde 2011 seçimlerinde örgütümüzle beraber, ilçe yönetimimizin katkısıyla beraber Konacık'ta %44 oy aldık belediye başkanlığının döneminde. Yine devam ettiğimiz süreçte 2014 seçimlerinde Konacık bölgesinde görev yaptım. 2015 genel seçimlerinde ilçe başkanım Recai Seymen, o gün seçim komisyonunda beraber çalışıyoruz. Dedi ki Mustafa Cengüzer de buradaysa bilir. O zaman kurayla sandıklarda görevli seçiliyordu. Yani bir sandıkta bir problem olmuş, bir kuraya girilmesi gerekiyormuş. Kuraya gittik, girdik. Kurada gittik, sandığı bekledik, tutanakları getirdik, ilçe yönetimimize teslim ettik. Devam eden süreçte 2015 kongresinde ilçe yönetimine girdim. 2017'de devam ettik. Yine en kritik eşik 2019 seçimlerine gelmeden önce Sayın ilçe başkanım, değerli büyüğüm, belediye başkanı aday adayı olduğu için 11 Ekim'de ilçe başkanlığı görevine yönetim kurulu içerisinde oy birliğiyle seçildim. Evet, en kritik taraf burası ve ülkede bir taraftan ittifak devam ederken ve Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum Belediye Başkanlığı temsil makamı ittifakın göbeğindeydi ve temsil makamımız maalesef yani bir başka aday tarafından, Cumhuriyet Halk Partili olmayan bir aday tarafından alınmak isteniyordu. Bir ikna sürecini bir diplomasiyle yönettik. Sizlerden aldığımız güçle, parti örgütümüzle, yönetimimizle beraber 2019 adaylığı Cumhuriyet Halk Partili bir arkadaşımızda kalması yönünde aday adaylarıyla beraber, bütün örgütümüzle beraber, geçmiş dönem belediye başkanlarımıza, ilçe başkanlarımızla beraber partimizde kaldı. Talihsiz bir dönem. Sayın Mustafa Saruhan belediye başkan adayım, başkanımın yaşadığı talihsizlikten sonra 28 Şubat'ta adayımız İl Seçim Kurulu tarafından düştü. 2 Mart tarihinde belediye meclisimizin ve yönetim kurulumuzun oy birliğiyle Sayın Ahmet Aras'la yola devam ettik. Evet, tarih 2 Mart. Tarih 2 Mart. Oylar 31 Mart'ta atılıyor. Düştüğünüz zaman 29 gün. Ayın 7'si 8'i bütün reklamcılar dolu da bizim binalarımızda Sayın Başkanımızın daha doğru düz bir aracını giydiremedik. O koşullarda hepinize çok teşekkür ederim. Müthiş bir direnç gösterdiniz. Hep beraber yönettik o süreci. Bu anlamda bu kadar çalkantılı bir süreçte, bu kadar gitgellerin olduğu bir süreci Bodrum'a ait olmak, parti örgütünün adamı olmaktan yana tavır aldığım için asla pişman değilim. Yutkunmadık, genel başkanımıza karşı da yutkunmadık, ikna ettik, doğruları söyledik, algıları bertaraf ettik ve Sayın Belediye Başkanıma da çok teşekkür ederim. O süreçteki özverisi, her iki belediye başkanıma çok teşekkür ederim. Özveriyle, fedakarlıkla, kolektif bir şekilde kazanılmış tarihi bir seçimdir. Hepinizin emeğine sağlık, çok sağ olun, var olun. Çok kıymetliydi bu tarafı.
Yine devam eden süreçte 2019 süreci, kongreler süreci, kongrede yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla yaptığımız değerlendirmede ve yakın çalışma arkadaşlarımızla yapmış olduğumuz değerlendirmede ilçe kongresine aday olduk, seçildik. 2019'da biten kongre, normalde 2021'de yapılması gereken kongreler ertelendi. Geldik 2023'e. Ben bu anlamda hayattaki bütün ilçe başkanlarıyla çalışmış bir arkadaşınız olarak, aramızdan ayrılan ilçe başkanlarımızla, yönetim kurulumuzda çalışmış bir arkadaşınız olarak Bodrum'a bir milletvekilliğini getirme konusundaki iddiayı büyütme adına milletvekilliğine aday adaylığımı koymuş bulunuyorum. Bu yönde aday olan hiçbir arkadaşım lütfen alınganlık göstermesin. Bizim hikayemiz örgüt tarafında 20 yaşına başlamış olduğumuz parti örgütündeki hizmetimiz 56 yaşına geldik. Bu yaşa kadar sürdürdük. Eksik gedik var mıdır? Vardır. Hata var mıdır? Elbette vardır. Hiç iş yapmazsanız hiç hata yapmazsınız. Ama biz inisiyatif alan, yine ilçe başkanlığımız görevi süresince gerek sağ partileri, gerek sol partileri bir arada tutmak görevimiz var. Yani değerli Başar arkadaşım da bunu görecektir. Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum İlçe Başkanlığı sadece partilerin ilçe başkanı değildir. Bodrum'un ilçe başkanlığıdır. Partili, partisiz, başka partiler, çıkış yolu arayan, çaresiz kalan, iletişime geçmek isteyen herkesin ilçe başkanıdır. Bu anlamda da layıkıyla yapacağına zaten inanıyorum. Evet değerli dostlar, biraz uzattım. Şöyle, bu toplantının düzenlenmesi, son yapılan 2019 yerel seçimlerine baktığınız zaman, oyları ters düz çevirdiğiniz zaman Büyükşehir Belediyesi'ni bu kadrolar Cumhuriyet Halk Partisi'nde kalmasını sağladı. Bodrum'un emeğiyle, Bodrum'un örgütünün çabasıyla, Bodrum halkının verdiği oylarla Büyükşehir tekrar Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaldı. Buradaki emek, buradaki nitelik, bütün arkadaşlarım için konuşuyorum, bütün aday adayı arkadaşlarım için hiç kimseden eksik değildir. Halihazırda görevde bulunan sevgili vekillerimiz, kıymetli vekillerimiz de öyle. 55 tane aday adayı var Muğla'mızda. Geçmiş dönem 28'di hatırladığım kadarıyla. Bodrum'dan da geçmiş dönem daha azdı. 4-5 arkadaşımızdı. Kısa bir süreydi. Bu anlamda sayının yüksek olması, bürokrasiden geçişlerin olması başka taraftan partimizin iktidara geldiğinin müjdesidir. Yapılacak olan ilk seçimler ne tarafından bakarsanız bakın, bir tarafta saray sofrasından beslenenler, diğer tarafta pazar artıklarından beslenenler. Yine bir tarafta kamunun gücüyle zenginleşenler, kamusal alanlara çökenler, diğer tarafta kamusal alanları savunan gezi direnişçilerinin hapiste yattığı bir ülkede yaşıyoruz.
Başkanım, bu taraf biraz zor oluyormuş ama <laughs> biraz süreyi aştık. Burada görev yapmak <laughs> beni zorladı, terletti.
Hiç alacağım yok mu? <laughs> Yok.
Önceki adaylarımızdan zaten size fazlasıyla verdik.
Tamam. Son cümleye geliyorum.
Ama toparlarsak diğer aday adaylarımıza da bekleyenleri de haksızlık olmasın.
Tabii tabii. Tabii tabii. Yani torpil yok. <laughs> Biz vicdanlı insanlarız, torpil yok. Süreye bakmadım. Bu anlamda da değerli yoldaşlar, iktidara geleceğiz. Genel Başkanımızın kurmuş olduğu oyun, kurmuş olduğu sistem 2019 yılında çalışmıştır. Ve bunu asla göz ardı etmeyin. AKP iktidara geldikten bu yana hiçbir seçimde İstanbul, Mersin, Ankara, Antalya, Bolu, diğerlerini saymıyorum zaten bizdeydi. Tamamı Cumhuriyet Halk Partili Millet İttifakı'nın belediye başkanlarıyla gittiğimiz bir seçime gidiyoruz. Saha alan üstünlüğü Millet İttifakı'ndadır ve biz kazanacağız, haklılar kazanacaktır. Saygılarımla sağ olun.
Halil Başkanımıza teşekkür ediyoruz.